Bugün de sıfatınız düştü sizin. Yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda. Tek istediğim iki güler yüzle. Ne yapıyorsun lan sen?
Harlıyorum.
Su kat dedim mi ben sana? Zaten sıcak, eskisinden beter olacak. Çeneye bak lan. <laughs> Gülün lan siz de.
Takiye viye. Es etkin brana.
Он сказал баран. Так и на самом деле же баран.
Nadya Durkena Taborkena. Tatartina bakarım.
Mevlana бы увидела, не позвала бы.
Ne oluyor? Neye gülüyorsunuz? Ne konuşuyorsunuz lan?
Her açıdan mükemmel bir adammışsın. Senin gibisini görmemişler.
Doğru demişler.
Да его в Фейсбуке папа они даже не добавит.
Na, burgena to işte marata Squirtle Bulbasaur ne işte orada Pokemon.
Премьер-министр был, узнал, запретил бы рожать.
Да он даже во «Властелине колец» без грима может играть. Да если бы он был бы полицейским, преступность бы меньше стала.
Şimdi ne dediler?
Senin gibilerinden var ya, onların ülkesinde yokmuş biliyor musun? Yani sen var ya, ülkelerine gitsen bunların orada senin heykelini dikerler, adım atamazsın böyle poz vermekten.
Doğrudur. Memlekette de söylerler. Her açıdan farklıyım ben.
Ne bu işte, na ziste burası na to, na da işte oraya bu Photoshop.
Да если бы он был моим сыном, я бы его в паспорт себе даже не записала бы.
Kendin gibi kocaman bir yüreğin varmış. Yani sonsuza kadar dinlemek isterlermiş o yüreği.
Doğrudur. Duygusal yanım en baştan çıkarıcı silahımdır.
Ты такой милый. Может, дашь мне свой номер телефона? Мы живем в одном доме.
Niyet. Bu işte ne umarı kes de vuruşu etik.
Ne oluyor la? Neye bozuluyor bunlar?
Bilmiyorum. Anlamadım sonra. Şiveleri kötü. Size kolay gelsin. Smartista, notra poştana ve bıl bıl. Smordi mı ciddi ki barında işte bu.
Был бы полем, не засадить.
Deyip zor ki bu.
Bu zaz.